İsmini.
Yok o kadar.
Hep ismini anarım.
Orkestra müthiş. Düşer.
Vallahi şimdi hep bayanlar dedim.
Dürüyemin gümleri galaylı, ah galaylı. Dinininininom. Dürüyemin
Gümleri kalaylı, ah kalaylı.
Hareket.
Fistan giymiş etekleri halaylı.
Alaylı aman aman.
Fistan giymiş
Miş etekleri alaylı. O ne? Bir daha yap bakayım. Bir daha yapar mısın? Bir daha yap.
Şöyle.
Arkadaşlar şurada kayma yeri ayarlıyoruz.
Evet. Cengiz gel. Uzat. Herkes uzatsın ellerini ateşe. Aldat.
Ması kolay mı? Ah kolay mı? Dürüyemi aldatması kolay mı? Ah kolay mı? Ah aldattım. Anan o ne? <laughs> Hadi bakalım. Videoyu alıyorum.
Her yerde kar var. Ya. Çok ağır.
Şeyi söylemek daha güzel oldu. Geçen demin onu güzel söyledik. Samanyolu'nu.
Bir şarkı.
Ha, bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen.
Evet. Çek. Boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
Selfie de alıyor, video çekiyor. Selfie ile de alıyor.
Karlar düşer, düşer, düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini sayıklarım mıydı?
Ha? Anarım.
Anarım, pardon. Karlar düşer, düşer, düşer.
Bak sen
Neydi?
Anarım. Karlar düşer, düşer, düşer ağlarım.
Hep ismini,
Hep ismini anarım.
Gerisi yok.
Lay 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 lay.
La lay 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 lay.
Gerisi çıkmaz sokak.
Süper oldu be. Kar yağışına denk geldik. Harika.
Ha, video mu alıyordun? Ha, süper.
Ha öyle mi?
Selfie yapıyor sen.
Çay süper.
Selfie mi yaptınız? Evet.
Video çekiyor.
Evet sevgili mor
Videoya mı çek?
Selfie ile.
Ay ne güzel.
tırnaklar, hepinizi seviyorum.
Alo.
Tam buğulu buğulu oldu.
Soğan sahipleri.
Süper.
Kim onlar?
Şerefe. Mor tırnaklar bugün çok mutlu.
Şerefe.
Herkes, herkesin yüzü gülüyor. Mor tırnaklar çok mutlu.
Efendim, beyefendiye mesajınızı alalım.
Ay kocacığım seni çok seviyorum canım benim. Niye gelmedin acaba?
Bugün ayın on beşi. Bugün ayın on beşi.
Evde ne işin var? İşleri bitiremedin.
Ay bugün ayın on beşi. Geçti.
<laughs> Canım
Dur, en güzel dur. Kime mesaj göndermek istersiniz?
kocacığım, arkadaşım burada diyeyim dur.
Benim göndereceklerim duymaz artık.
Bak kocacığım arkadaşın da burada.
Ha.
Acaba evde ne işin var senin?
Ha, niye gelmiyorsun?
Şu Hüseyin niye gelmiyorsun lan?
Senin mesajını alalım.
<laughs>
Kim için?
Nereye göndermek istiyorsan.
Niye?
He.
Eşinize, çocuklarınıza.
Ha. Yok, ben eee, kar için bir şeyler söylemek istiyorum.
İstediğini söyleyebilirsin.
Evet söyle.
Evet, sekiz senedir ilk kez böyle lapa lapa yağan karın altındayız şu anda. Duygularımızı anlatamıyorum.
Gerçekten çok güzel.
Ankara'dakiler bunu anlamayacaktır. Çünkü her sene tadıyorlar bu duyguyu ama ben sekiz senedir ilk kez tadıyorum ve çok mutluyum.
Biz Fethiyeliler olarak da.
Evet.
Görüyor musun orada kendini?
Görüyorum, evet.
Ben göremiyorum da ondan.
Ben görüyorum.
Yani karın altında çay ve sıcak şarap içtik bugün.
Evet. Şu an evet, sıcak şarabımızı ve çayımızı içmiş bulunuyoruz.
Ve sucuklar.
Etmeseydik. <chuckles>
Sucuklar da yedik.
Evet, sucuklarımız bir harikaydı.
Süperdi.
Karın altında bu karıların ne işi var?
Evet.
<laughs> Karın altında bu karıların.
<laughs> Öyle diyeceksin. Bağlantı. <laughs>
Hüseyin Hoca diyor ki bu karın altında bu kadınların ne işi var? Kadınlar, karılar olmuyor ya.
Karı ne ya?
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Ne diyeceğiz?
Bir dakika, şunu söyleyeyim.
Bayan desek olmuyor.
Hayır bak bir dakika. Şimdi
Bayan da olmuyor.
Ben sarışın kar dediğimde niye siz kızıyorsunuz?
ee,
Sarışın kan ben.
Karın güzel kar yağmış şeye.
nüfus, nüfus memuru evlen evlenme şeysinde size karı koca ilan ediyorum dediği zaman ayak basıyorsunuz.
E, Karanfilliye. Sarışın varmış, kumral var.
Doğru, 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 doğru. Hüseyin Hoca bir şeye parmak basıyor.
Hayret o zaman. He.
Karı dediğimize kızıyorsunuz diyor. Sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Nikah memuru.
O zaman niye kızmıyorsun?
O zaman diyor bizim ayağımıza basıyorsunuz diyor.
Yani kaymaya.
Aya
Doğru söylüyor.
Kayacakmışız.
Bence bayan, bayan daha
Adam doğru söylüyor.
Kaymaya gidiyoruz.
A, ağızları buraya geliyor o zaman.
Hayır, karı, karı Şey değil, bayan bence güzel değil.
Tabii canım.
O ne öyle bayan baymış gibi.
Kadın, kadınlarımız, kadın.
Bay, bay, bayan.
Kadın. Ama şimdi bazı laflarda kadın diyemiyorsun. Karı demek ki.
Mukaddes Hanım duman altı oldun gel.
Biz baydık mı yani sizi? Şimdi biz baydık mı yani sizi?
<laughs>
Öf!
Fahri Bey'e mesajını alalım.
Ya bizim balımıza mı alacaksınız siz?
Bak Fahriye mesaj.
Fahriye mesaj.
Çok güzel bir gün geçirdik.
Kocacığım evi te... Ha.
Her şey çok güzeldi. Gelmediğin için yan, kendine yan.
Yan kendine.
Başka bir şey yok yani. Söyleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Tam yerine.